Şuralara baka baka gidelim.
Yakaladım ayak sesini. Sağda adam var. Aa, bunlar bot değilmiş ya. Kanki dikkatli ol, bot değil bunlar. Lan.
Dur kanki, enerjimi doldurdum gidiyorum.
Tamam. Bekle ben de doldurayım. Ben bot zannettim ha. Bot gibi bakıyordu. Aha bayılttı beni.
Dur kanki.
Sıkıyor bak oradan. Güzel güzel, çok güzel.
Kanki kurtar diyemiyorum.
Şu an kurtarıyorsun.
Heh. on dört tam kıvamında ya. Geldiler.
Aa. <laughs> Arkamıza adam geldi.
Tamamdır. Birisi senin, birisi benim. Duydum.
Öldü.
Birisi daha var ama.
Birisi daha mı var?
Ben ayak sesi duydum sanki.
Onunkini duymuşsundur ya muhtemelen. Adamlar var, dikkatli ol.
Çıkabilirsem iyiydi. Kanki ne tarafta adamlar? Kaç civarındalar?
Kanki loot'un oraya gidiyor.
Abi nasıl vuruyor Lan. Bayıltıldı diyor kanki. Ona göre. Diğeri nerede?
Şurada.
Ha.
Adam, aha sıkan var.
O. Kanki. Aynen.
Loot'un arkasına geçtim ben. Ama buradan görünüyorum. Bir yukarıya çıkıyorum. Nerede şu an adamlar?
Kanki iki yüz elli iki yüz altmış beş civarında.
Vurdum.
Ha.
Ee,
Neredeymiş adam?
şu taraflardaymış.
Enemies ahead!
Hangi benzin bitti bitecek. Araba geldi. Şu evlere geçelim hadi Allah.
Ben zaten silah bulamadım. Başka binaya geçeceğim.
Ses geldi. Arkadan ses geliyor. Adamlar geldi. Benim binamın oradalar. Benim binama girdi.
Bir tanesi daha geliyor kanki.
Benim binama mı?
Tamam. Kafadan yapıştırdım.
Tamam mı?
Hı hı.
Şansa da tam alanın ortasındayız. Kanki şurada iki kişi var.
Enemies ahead!
Şey araba geliyor, iki kişi diyorum ya. Şurada iki kişi var. Şey araba geliyor, iki kişi diyorum ya.
Bize doğru mu geliyorlar?
Aynen. Bu kulübenin oraya geçtiler. Şu kulübenin oradalar.
Enemies ahead!
Biri A W M mermisi yedi. Bir, te, bir diğeri de yedi.
Tamam. Kafadan bayıldı o. Bayıldı da ayrılacaklar.
İki kişi orada var. İki kişi de başka bir yerden gelecek. Ben şu diğer binaya geçeyim. Görüş alanımız artsın.
Arabayla gitmeye çalışıyorlar ama lastik patlamış, gidemiyorlar. Ne yaptı onlar?
Gittiler mi? Kanki yirmi civarında durdular sanki. Aynen. Amına koyayım.
Ha, başkalarıyla çatışıyorlar. Kanki alan geliyor, bize geçelim.
Sanki tepede, tepeye doğru çıkıyorum.
Tepe alanda mı kalıyor?
Yok. Ama tepe alanda kalmıyor ama bir kısmı kalıyor.
Aynen.
Sanki ses geliyor.
Benim benim.
Oh, ikimiz aynı anda yarasın. Dur ben hepsini basayım da hiç uğraşmayalım. Sanki solumuzda ses geldi.
Kanki alanı çok uzağa verdi ya. Ne yapacağız? Şuradakileri temizlememiz gerekiyor bizim.
Dur ben.
Şurada mıydı onlar?
Enemies ahead!
Yo, şuradalarmış, pardon.
Enemies ahead!
Kanki sürünmeyle olmaz. C ile gidelim. Ben gidiyorum. O kadar açıktayız ki. Kabak kabak.
Kanki koş o zaman koş. Koş koş. Şuradaki ağaçları kullanalım en azından.
Kulübeye değil mi? Ufak bir tepe denk geldi şansımıza.
Şu kulübe alan içinde kalırsa çok iyi olacak var ya. Yok kalmıyor.
Sanki vurdular beni. Adam da vuruyor tabii.
Birini bayılttım.
Ben de bayılmak üzereyim.
Kanki bir tanesi çıkar çıkmaz bayıltacağım muhtemelen.
Sanki kul ku- kulübenin oradalar mı?
İkisi de içinde kulübenin.
Bomba atayım mı?
Birini bayılttım.
Sanki gidelim basalım. Şey aldım, sıkarı aldım ben.
Aha bomba içeri girdim hadi.
İşte bu kadar. Chicken chicken dinner. Ulan yine M V P'yi verdiler. <laughs>
<laughs>
Son vuruşu ben yaptım ama. Çok iyi oyundu kanki.
Aynen. O, o bir tanesi kafayı yukarıdan gösterdi ya. Onlar orada bittiler işte.